Arkadaşlar evin nasıl dağıttığınızı bilmiyorum. Ama böyle.
Ne yaptın kızım, evimi mi dağıttın? Aa! Bütün koltukları yere atmış Defne. Neden böyle yaptın kızım?
Şimdi öyle grip diye yapmışlar öyle çocuklar evi dağıtar öyle çocuklar bir dağıtar.
Güzel kızlar evi dağıtmaz ama.
Ama dağıtar ama ama annem kızar.
Da Ne, neden dağıttın? Hani oyun mu oynayacaksın burada?
Ama oyun oynasın. Annem de çok sever diye soruyor.
Çok terlersen, oyun oynarsan hasta olursun ama.
Adam ama çok oynasın kızım çok oynama yoksa telaş hasta olarsın diye derler anne.
Evet, evet. Hadi oyna bakalım, nasıl oyun oynuyorsun sen?
Böyle çocuklara da
Takla atıyor musun takla? At bakayım takla.
böyle
Hani nasıl atıyorsun? Gö atamadın. <laughs> O takla mı?
evet ama çocuklar da öyle bir takma atmalardı öyle olmadı kızım üç gol üç oynama yoksa
Sen peki buradaki arkadaşlara söyle bakayım. Onlar da evi dağıtsın mı dağıtmasın mı?
onların da ama dağıtmışsın çocuklar.
Dağıtmasınlar değil mi?
Ev dağıtmışsın. Ama dağıtsa nerede? Anne ama kızar ama.
Anne, anneleri kızar değil mi?
Dani'yi kızar çocuklara. Neden çok oynadınız? Ben sonra ana ana diye ne yaparlar? Öyle çocuklar da öyle videomuzu sakın unutmayın. Videomuzu sakın paylaşmayın. Hani, hani çocuklara öylesi de böyle hacını bilmiyor.
Videomuzu izlemeyi, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın de.
Yorum atmayı unutmayın. Sakın da dökümüzü sakın unutmayın. Bay bay.